Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 24-30 Haziran haftasındaki göksel etkileri yorumlayacağız ve bu göksel etkilerin burcunuza yapabileceği etkilerden enerjilerden bahsedeceğiz. Bu hafta iki önemli gezegen jenerasyon gezegenlerinden Satürn ve Neptün retroya başlayacak bu geri hareketiyle birlikte sizlerde nasıl etkiler getirecek bunları detaylı bir şekilde paylaşacağım. Detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz Doğum haritanızın analizinde yaşamınızdaki zorlukların, tıkanıklıkların nedenleri, bireysel haritanızdaki hangi etkilerden kaynaklandığını öğrenmek, ne kadar süreceğini ve nasıl kurtulabileceğinizi öğrenmek ve danışmanlık almak isterseniz bana telefon ile WhatsApp attımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden ilgi ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet hemen detaylara geçelim. Öncelikle bu haftayı yani 24-30 Haziran haftasını genel olarak gün gün değerlendirmek istiyorum. Daha sonrasında da burcunuzun alacağı etkilere detaylara geçmek istiyorum. Satürn ve Neptün retrosunda hangi konulardan yoğun etki alacaksınız, nelere dikkat etmelisiniz? Tüm bunlardan detaylı bir şekilde de bahsedeceğim. 24 Haziran'da yani pazartesi günü Ay Kova burcundayken haftaya giriş yapacağız. Sosyal olmak, sosyalleşmek, planlarımıza alternatif, farklı çıkış yolları aramak, sabit fikirli olmak ama özgürlükçü, asi, çılgın fikirli olarak bu duygularla haftaya giriş yapacağız. Salı günü ise Ay Mars karesini görüyoruz. Sert bir açı gibi görünse de aslında Ay kova burcunda olduğu için özgürleşmek adına verilen mücadeleyi gösterir. Evet hangi konularda olursa olsun özel hayatımızda belki sağlığımız ile ilgili konularda sıkışıklıklarımız var. Belki iş hayatında belki finansal konularda belki sosyal çevremizle ilgili sıkıntılarımız var. Ne olursa olsun e, özgürleşmek, sıkıntılardan kurtulmak, boğulduğumuz, bunaldığımız noktalardan çıkış yolları arayabilmek için mücadele gücümüzü, gücümüzü tam olarak ortaya koyduğumuz durumları ifade eder. Çarşamba günü ise Merkür Satürn üçgenini görüyoruz. Aynı zamanda çarşamba günü Satürn retrosuna başlayacak. Bolgun kişilerden destek almak, fikirlerini almak iyi gelecek. Devlet dairesi, devlet veya kamu sektöründen işlerimizin daha olumlu gideceği konusunda e, ılımlı açılın olduğunu görüyoruz. Yani herhangi bir imza, evrak konusunda bir sıkışıklığımız varsa burada daha olumlu etkiler getirecektir. Satürn'de çarşamba günü retroya başlayacak videonun ilerleyen dakikalarında hangi konularda etkiler alacaksınız bunları detaylı bir şekilde paylaşacağım. 27 Haziran'a geldiğimizde Ay Merkür üçgen açısını görüyoruz. Burada aslında yine ılımlı ve özgürleşmek adına verilen savaşı gösteriyor. Yani farkındalığımız artmış. Biraz daha kendimiz olmak adına, farklı çıkış yolları bulmak adına neler yapabileceğimizi göstereceğiz. Duygusal ve kararlı işlere imzalar atılacak, konuşmalar yapılacak. Cuma günü Merkür Şiron karesi var. Burada aldığımız yaralar, incindiğimiz konularla yüzleşmeler olacak. Zor da olsa konuşacağız. Bizi inciten kişilerle veya konularla yüzleşmeler olacak. Yaptıklarında söylediklerinde nelere incindiğimizi yüzlerine söyleyebileceğiz. Ya da bunlarla ilgili bir fikir yürütme durumları, yara aldığımız konuları sarmak istediğimiz çabalarımızı gösteriyor. Yani hangi konulardan incindik ve yara aldıysak artık bu konuları açmak istemiyoruz evet ama bu konularla bir yüzleşme zordu olsa bu yaraları sarmak adına bir girişimlerde bulunacağız. Hafta sonuna geldiğimizde ise Neptün retroya başlayacak ve Neptün retrosundan alacağımız etkileri de detaylı bir şekilde şimdi paylaşmak istiyorum. Evet haftanın Burcunuza olacak etkilerine iki retromuz var. İki gezegenimiz ağır gezegen yani jenerasyon gezegenlerden Satürn ve Neptün'ün e, retrosundan geri hareketinden bahsetmiştik. Bunların etkileri neler olacak şimdi buna değinmek istiyorum. 26 Haziran'a geçtiğimizde de Satürn, retro'ya başlayacak ama duraklamada S pozisyonuna girecek öncelikle. 29 Haziran'da da Neptün retroya başlayacak. O da duraklamada kalacak bir süre. 2 Temmuz'da her ikisi de resmen retrosuna başlayacak. 2 Temmuz'a kadar 26 Haziran ve 29 Haziran'dan itibaren iki gezegenin duraklamada kalmasıyla birlikte ki siz sevgili Yengeç burçları için Onuncu ev alanlarınızda duraklamada olacak kariyer planları, statü, değişim, tanınma, popülerite tüm bu konularda satürn sağlamlık, disiplin ol, sorumluluklarını al, ciddiye al. E, buralarda e, dikkatli ol, dikkatli adım at, hayallere, hayal kırıklıklarına uğrama, e, hayalperest davranma, daha ciddiye al konuları dedirtecek toplum önündeki saygınlığınız, popülariteniz, değeriniz, aileniz, yuvanız, eviniz ile ilgili konularda dikkatli adım atıldığı takdirde güçlü enerjileri yakalamaya başladığınız dönem olacak ama bu birkaç gün bir duraklama etkisi yaşatabilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Yeni hafta yeni göksel etkileri yorumlamada tekrar karşınızda olacağım. Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın hoşça kalın